Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda Özgür'ün tabletinde evet.
Ne oynuyoruz. Ben de buradayım.
Aa, takım da geldi. İbo da gelmiş. İbo mu? Lan biz bunu yapmayak. He. Hadi kabul edin. Hadi arkadaşlar ya. Hazır demiyor. Bir tane daha mı aldı?
Evet oğlum. Arkadaşlar. Siz de like atın. Bak ömür daha da gelişir değil mi like?
Like attığınızı gördüm. Az daha geliştim oyunda. Bir kişi öldürdüm.
Ben de izin alıp bu videoyu her gün çekebilirim.
Ben kaldım sadece. Evet. Kazandık. Bir sefer Poco ile oynayayım bakayım. Allah. Hadi ya. Hadi. Bunu fazla değil mi?
Ya.
Hadi abi. Hazır durumdayken kullanılmaz.
Arkadaşlar bu seriyi istiyorsunuz videomuzu like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açın.
Arkadaşlar bir de nereden şey yapıyoruz ben onu bilmiyorum.
Ama bu neden açık? Bak.
Ana.
Bu neden açık bıraktım bak. Buna bak.
Neyse. Kabul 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 kabul. Ben de bunu arkadaş. Nereye girdik ya? O zaman şuradan çıkalım.
Arkadaşlar bir tur ben yapacağım. Ondan sonra Ömer yapacak, tamam mı? Bakalım ben nasıl güzel oynayacağım.
Ama karakter kötü ha. Güçlendirdim mi? Yine kötü olabilir.
Ben güçlendirmiyorum ki, maç alıyorum. Hangisi tabii ki.
Çok güzel oynuyormuşsun. Buralardan geçiyorum.
Arkadaşlar Ömer benim turumu bozdu. Ben de onunkini böyle yaptım.
Ya tur bitmişti ya.
Ay ben de seninkini yaptım. Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik.